Yüzeye dönüş çok uzuyor. Dalıcılar vücutlarında biriken azot ve helyumun dokularından uygun şekilde atılması için belli derinliklerde, özellikle de son altı metre ve üç metrede uzun süre beklemeliler. Basınç atımı adı verilen bu işlemin son aşamalarında dalgıçlar yüzeyden destekli saf oksijen soluyorlar.
Sonuna kadar gidebildiniz mi?
Hattın sonuna kadar gittik de oradan data logger bırakmak için ikinci bir hat çekmişler otuz metreye kadar.
Yaklaşık iki gün süren bir ön hazırlığın sonunda Miv-İni mağarasına dalış tamamlandı. yetmiş iki metreye üçlü gaz karışımıyla yapılan bu dalış sayesinde daha önce elde edilen bilimsel verilere yenileri eklendi. Ve Miv-İni mağarası Türkiye'de dalınan en derin deniz mağarası olarak kayıtlara geçirildi.
Ben yapamıyorum şu an, nasıl o yapsın.
Güvenlik tedbirleri ve dalış öncesi hazırlıklar sebebiyle dalgıçlar yeni bir dalış yapmak için bir sonraki günü beklemek zorundalar.
Harika dedim
Döneceğiz, evet.
Dalış ekibi ekspedisyonun ikinci ayağı olan Finike Sulu İn mağarasına doğru yola çıkıyor. Sulu İn mağarası Kaş-Finike yolu üzerinde Finike'ye yaklaşık iki kilometre uzaklıkta sportif dalışlara kapalı, karadan girişli bir sualtı mağarası. Bu nedenle Sulu İn mağarasına dalabilmek için yetkili mercilerden özel izin almanız gerekiyor.
Zincir yapsak.
Dalgıçlarımız Finike Sulu İn mağarasının önündeler.
Olmaz mı?
O çekme yerini şimdi açalım da.
Bugün tüpler ve diğer tüm malzemeler teker teker mağaranın önüne taşınacak.
Bir saniye, bir saniye. Aman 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 aman.
Gereken hazırlıklar tamamlanacak, günün sonunda ekibimiz dinlenerek planlanan dalışı ertesi gün gerçekleştirecek. Boğaziçi Üniversitesi Mağara Araştırmaları Kulübü BÜMAK'tan Bülent Erdem, namı diğer Bülent abi, ekibe güzel bir kahvaltı hazırlamış. Mağara dalışı söz konusu olduğunda iyi bir şekilde dinlenmek ve doğru beslenmek çok önemli. Bülent abi, kamp koşullarına ait deneyimiyle Sulu İn'de ekibi besleme işini yürütecek.
Heyo! Çok isteksiz oldu.
Finike'deki Sulu İn mağarasının derin bir yapı taşıdığı biliniyor ve bu sistem İncirli Gök Mağara olarak da isimlendiriliyor. Bu mağaraya bin dokuz yüz doksan yılında bir Fransız ekip iki dalış yapmış. Bu dalışlarda altmış üç metreye kadar ulaşılmış.
Madag'ın Karst Dive projesi dahilinde bin dokuz yüz doksan beş yılında Global Underwater Explorers adlı kurumdan Jared Jablonski ve Todd Kincaid yüz yirmi metrelere kadar inmişler ve burası Asya'nın o güne kadar dalınan en derin mağarası unvanını almış. Eğer planlanan dalış başarıyla gerçekleştirilirse mağara Türkiye'de ilk defa görüntülenmiş olacak. Volkan Evrin ve Guzden Varinlioglu bu ekspedisyonda yer alan Madag'ın diğer deneyimli dalgıçlarından ikisi.
Tüp basıncı yüz seksen iki bar. yüz seksen iki.
Volkan Evrin Madag dışında ODTÜ SAT'a bağlı Batık Araştırmaları Grubu Bagdad'a aktif olarak dalan, arkeolojik sualtı araştırmaları yapan ve çapalar konusunda ulusal ve uluslararası pek çok makale yayınlayan ve seminerler veren bir araştırmacı dalgıç. Bu ekspedisyonda ekibin destek dalgıçlığını yapacak.
Evet, seksen metreye on dakikada indik biz ya.
Guzden Varinlioglu, Madag'da ve hatta Türkiye'de aktif olarak mağaralara dalabilen tek kadın mağara dalgıcı. Güzden, mağara dalışı ve hazırlık kurslarında Madag'ın genç üyelerine mağara dalışı eğitimi veriyor. Mağara dalıcılığı hakkında bilimsel ve popüler makaleler yazıp bunların sunumunu gerçekleştiriyor. Mağara araştırmaları projelerinin fikir aşamasından hayata geçirilme ve yayınlanma aşamasına kadar olan kısmında aktif rol alıyor. Mağaraya dalmanın sanki bir kadına göre değilmiş gibi görünen zor tarafları var.
Kimi yerlerde fiziksel olarak güçlü olmak durumundasınız. Kimi zaman dalış için tasarlanmış bir teknede günler ve hatta haftalar geçirmek elde değil. Tabii sadece denizden girişi olan mağaralara dalmıyoruz. Bunun yanı sıra kara mağaralarına, yani uzun eforlu yürüyüşlerle sadece kendinizi değil, ekipmanlarınızı da taşıdığınız, e, zorlu mağaralara gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ve tabii kamp koşulları. Bütün bu ortamlarda evin konforundan çok da uzaksınız. Fiziksel olarak oldukça dayanıklı olmak gerekiyor.
Güzde'nin bir gün bile mızırdandığını duymadım. Yaptığımız iş anlamında bizden herhangi bir farkı olmadığını düşünüyorum.
Allah nadiren de olsa zaman zaman biraz kibarlık göstermelerini, biraz kadın olduğumu hatırlamalarını istediğimi düşünüyorum. Fakat yine de yaptığım işi çok seviyorum.
Dalgıçlar son hazırlıklarını tamamlamak üzereler. Sabırsızlıkla karışık heyecan grup içinde hiç yansıtılmıyor. Kontrol altında tutuluyor. Bu her mağara dalışı öncesinde yaşanan bir durum. Keşfedecekleri yerle yüz yüze gelecekleri o anların hissettirdiği bir heyecan.
Daldığımız mağaralar milyonlarca yıldır ilk defa bizim fenerlerimizle aydınlanıyor. Dünya üzerinde hiçbir zaman hiç kimsenin erişemediği yerlere ulaşıyoruz ve oraları keşfediyoruz. Buna Star Trek sendromu deniyor. Yepyeni bir gezegeni keşfetmek gibi. Herhalde biz de bu sendrom yüzünden mağara dalıcılığının bu kadar eziyetine rağmen buradayız.